Oho evlat. Bırak ganimet almayı, neredeyse bizim emektarı onlara ganimet olarak bırakacakmışsın. Nedir bu camın hali?
E baba olacak o kadar. Hamama giren terler. Sıktı şerefsizler bir iki tane.
Eli boş mu geldin yoksa?
Yok baba şükür aldık ganimeti. Domuzdan ilk kılı kopardık.
Çekil lan. Çekil.
Hoş geldin abi. Hoş geldin abi.
Hayırdır Bekir? Erken döndünüz. Teslimat tamam mı?
Bir sigara verin lan bana.
Buyur abi.
Bu ne biçim sigara lan?
Bekir, cevap vermedin. Alo? Buyurun. Ha, Hidayet Bey merhabalar. İyi akşamlar efendim. Öyle mi? Anlıyorum efendim. Bir aksam olmuştur. Evet ben şimdi hallederim efendim. Merak etmeyin siz. Birazdan döneceğim size efendim. Bekir, Hidayet Bey. Hala otelde arkadaşları bekliyorum diyor. Ne oldu diyor. Ankara'ya gitmesi gerekiyormuş. Para gitmedi mi Bekir?
Tuzağa düşürdüler topal.
Ne? Tuzak mı? Ne tuzağı? E, para ne oldu peki?
Bu sevkiyat işini bilen birileri vardı. Mutlaka vardı.
Gitti mi paralar şimdi Bekir?
Para, para, para. Dinin imanın para lan. Kaç tane adam mı kaybettin biliyor musun sen? Hala para diyorsun. Ulan bir kere de cana gelmesin, mala gelsin falan de.
Ben demiyorum. Adam diyor. Ne oldu param diyor. Adam şimdi otelde bekliyor. Ben ne diyeceğim Hidayet Bey'e ha? Bu durumu Sefa Bey'e bildirmem lazım.
Bildirmeyeceksin. Onun haberi olmayacak. Ben kendi hesabımdan halledeceğim. Sen bana para ver.
Ha?
Hemen morarma lan topal para lafını duyunca. Kendi hesabımdan halledeceğim. Kendi paramla. Bana bakın lan. İyi dinleyin beni.
Bu kovanları var ya, bunların nereden çıktığını bulacaksınız bana. Bunu sıkan it kimdir, neyin nesidir, ne ayaktır? Ayrıca, ayrıca şu İstanbul'da kaç tane kırmızı Mustang varsa hepsini bulacaksınız bana.
Abi hepsini. Koca İstanbul'da hepsini.
Evet beton, hepsini. Sen bulacaksın, ben de betona gömeceğim o iti. Anlaşıldı mı? O iti istiyorum.
Ee evlat, hadi bakalım. Dediğini yaptın. Kervancıoğullarının kervanını basacağım, ganimet alacağım diyordun. Oldu işte. Ee artık şimdi de...
Af buyur baba lafını kestim ama. Pek kervan basmış olduk mu bilemiyorum. Olsa olsa kervandaki develerden birinin kulağını kopardık.
Olsun aslanım. Az şey mi? Başlamış oldun işte. Gün gelecek, o deveyi yatırıp keseceksin de. Ama şimdi asıl mesele bu ganimeti ne yapacağın? Bir fikrin var mı?
Buluruz baba yapacak bir şey.
Eski vakitlerde ganimeti alanlar ganimeti tebaaların ihtiyaçlarını karşılamak için kullanırlarmış.
Vallahi bizim tebaamız falan yok baba ama arkada bıraktıklarımız var, ailemiz var, eşimiz, dostumuz var.
Peki başka ne için gerekebilir bu ganimet?
E bir de bundan sonraki baskınlarda malzeme ihtiyaç var.
Doğru düşündün. Senin savaşın uzun evlat. Zırhını silahını bol tutman lazım. Beş parasız savaş olmaz. Savaş zamanı geldiğinde hazinen dolu olmalı.
Ama ön önce senin arabanın camını yaptıracağım baba. Ne de olsa o benim ilk atım, tankım, mankım, her şeyim.